Hoş geldiniz. Bugün burada toplanmamızın amacı 2918 sayılı Karayolları Trafik Kanunu kapsamında çıkartılan bir yönetmelik var. Bu yönetmeliği size duyurmak, tanıtmak, bunun faydalarını anlatmak, scooter kullanan herkesin kullanmasını istiyoruz ve zaten bu yönetmelik olarak da çıktı. Artık bunu kullanmak zorundayız. Bakınız, bizler jandarma personeli olarak üzerimizde sürekli bu yelekleri görüyorsunuz. Bu yelekleri giymemizin amacı görünür olmak. Bu yeleğin üzerinde bulunan şu beyaz kısımlar, arkasında gördüğünüz bu beyazlar gece bir ışık vurduğu zaman yansıma yapıyor ve biz uzaktan daha erken görünüyoruz.
Sizlerin trafikte görünür olabilmesi için diğer sürücülerin sizleri görüp fark edip hızını, mesafesini size ona göre ayarlayabilmesi için sizlerin görünür olması gerekiyor. Bu da bu yeleklerle mümkün olacak. Üzerinizde reflektif yeleğiniz olduğu zaman gece seyir halinde olduğunuzda araçların farları size yansıdığında sizi görünür hale getirecek. Ama bizim öncelikli amacımız cezai işlem uygulamak değil, sizlerin can ve mal güvenliğini korumak. O yüzden de biz de gücümüz yettiğince yelek temin ettik. Bunu duyurabilmek, sizlere farkındalık yaratabilmek için elimizdeki yelekleri sizlerle paylaşmak istedik. Çok teşekkür ederiz. Motosiklet, elektrikli bisiklet, bisiklet, scooter sürücülerine biz yelek giydirmek istiyoruz. Hep beraber tekrar teşekkür ederiz.
Tamam. Sırayla.
Şöyle ben hanımefendilere giydirmeye çok yok elimizde.
Bir tane de şu şeyi alabilir miyim adaya?
Sırayla Alan ayrılırsın. Tamam.
Siz aldınız mı?
Ondan sonra sıra yapalım.
Bir tane daha. Almayın onu.
Tamam, kalanları motorlara.
Allah Allah, pardon. Allah Allah. Ben size kaldı mı yelek? Kaldıysa ablalarıma ben özellikle. Özellikle ablalarıma.
Ben de istiyorum. Elindekini çekti valla.
O da son paket herhalde. Hani insanlar isterdi ki gönül yüzlerce.
Tabii.
Kızım sen veriyorsun. Ver bakalım.
Yok, ben vermem.
İki tane beden istiyorum diyor. Sen bir tanesi.
Ama bizim halimizi anlarsınız. Aldılar vallahi. Kusura bakmayın.
Tamer Akkılıç. Toplum sağlığı için çok iyi bir şey. Yani farkındalık yaratır. Halkımız için iyi bir şey. Jandarmamıza bu konuda öncülü olduğu için teşekkür ederim.
Mehmet Tekin Alp, Yeni Foçalıyım. Evet. Jandarmamızın bu yapmış olduğu şeyden dolayı kendisine sağlık bakımından çok teşekkür ederiz.
Merhaba, ben Tülay Malok. Bu sahil kasabasında yaşamaktan çok mutluyum ve bu etkinliği düzenleyen, bizim sağlığımızı düşünen, bizim geleceğimizi düşünen jandarmamıza çok çok teşekkür ederiz. Bu uygulama gerçekten çok hassas bir konu. Çünkü akşam yola çıkıyoruz, yollardan geçiyoruz, korkuyoruz. Bir yerden bir araba çıkar da bizi göremeyebilir, görmeyebilir. Bu uygulamayla inşallah bunu aşacağız, bu korkularımızı aşacağız.
İsmim Kadir Akyol. 2000 yılından beri motosiklet kullanıcısıyım. Bizim yıllardır gösterdiğimiz çabayı bugün jandarmamız gösteriyor. Lütfen iki tekerlekli araçları park edelim. Yeleklerle birlikte görünür olmaya çalışıyoruz. Saygı duyalım.